Bir davette AK Parti İl Başkanı Avni Örki'den geldi. Örki yaptığı açıklamada tüm Denizlileri mitinge davet ediyoruz diye konuştu.
Başbakan Erdoğan'ın bir Mart Cumartesi günü saat on altıda yirmi dokuz Ekim Bulvarı'nda halka sesleneceğini söyleyen AK Parti İl Başkanı Avni Örki, tüm Denizlileri mitinge davet ediyoruz dedi.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı, partimizin Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha Denizli'de hemşerilerimizle, Denizlili vatandaşlarımızla ve şu anda bizleri izleyen bütün izleyicilerimizle kucaklaşmak adına Denizli'mize geliyor. Ancak bu gelişi bir önceki gelişlerinden çok daha farklı anlamlara sahip. Bu gelişi bir önceki gelişlerine göre sadece bir miting olmaktan çıkmıştır. Sayın Başbakanımıza ve Türkiye Cumhuriyeti'ne şu son yaklaşık sekiz dokuz aylık süre boyunca ciddi şekilde saldırılar olduğunu bizim milletimiz tespit etmiş, tahlil etmiş, değerlendirmiş ve kanaatini bu yönde belirlemiştir. Bu nedenle biz bu kez istismara, hırsa, ihanete dur demek adına bütün milletimizi miting meydanına bekliyoruz. Nefsi duygularıyla hareket edenlere dur demek adına ve bunlara izin vermemek adına bütün milletimizi kenetlenmeye davet ediyoruz. İyi ve doğruda birleşmeye ve iyinin doğrunun temsilcisi olan Recep Tayyip Erdoğan'a destek olmaya davet ediyoruz. Bakınız, siyaset uzun yıllar boyunca çeşitli badireler atlatmış. En ağır badirelerini darbe dönemlerinde yaşamış. Ancak şurası da bir gerçek ki AK Parti iktidarı dönemi boyunca siyasi tarihimizde yine çok ciddi badireler atlatılmıştır. Ve siyaset AK Parti iktidarı döneminde şahsiyet kazanmıştır. Siyasete bu altın çağını yaşatan Recep Tayyip Erdoğan'a, bu lidere, dünya liderine bizim sahip çıkmamız gerekiyor. Bu nedenle ben bütün Denizlili hemşerilerimi yirmi dokuz Ekim Bulvarı'na, Özay Gönlüm Meydanı'na yarın bir Mart Cumartesi günü saat on altıda bekliyorum. Orada kucaklaşalım, orada bütünleşelim ve dünyaya kuvvetli, güçlü bir mesaj verelim istiyorum.